Galiba bağlantı koptu. Devam ediyoruz aynı şekilde. Ee, üç saatlik bir ette e, longissimus dorsi kası bu. üç saatlik ette parlak kırmızı, yedi saatlik ette oluşmaya başlıyor bakın metmiyoglobin yüzeyde ve dokuz saatlik ette oluşması devam etmektedir. Etin rengini etkileyen diğer faktörler kastaki miyoglobin miktarı, yaş, hayvanın yaşı, dana, inek veya yaşlı olması sığırın. Ya, çünkü yaş ilerledikçe kastaki miyoglobin konsantrasyonu artmaktadır ve yaşlı hayvanın etleri gençlere göre daha koyu kırmızı renkte oluyor, olmaktadır. Gene hayvanın türü, işte domuzun rengi, kuzunun rengi ya da sığırın etinin rengi. Ee, en fazla miyoglobin içeriği sığır etlerindedir. O yüzden sığır etleri daha koyu kırmızı renktedir. Kuzu etlerini yan yana gördüğünüz zaman kuzu etleri daha açık kırmızı gözükür farkındaysanız. Kas tipi, lokomotif kaslarla veya destek kaslar farklıdır. Çok çalışan kaslarda örneğin omuz kası, but kası gibi hareketli çok çalışan kaslarda miyoglobin içeriği daha fazladır. E, fakat işte bonfile gibi ya da işte sırt kasları gibi daha az çalışan kaslarda daha azdır. Bakın burada hayvan türlerine göre görüyorsunuz. En solda beef dedikleri yani sığır eti, ortada kuzu eti ve en sağda ise domuz etinin arasındaki renk farklarını görüyorsunuz miyoglobin içeriğinden dolayı. Domuz eti pembe, kuzu eti açık kırmızı, sığır eti ise koyu kırmızı ya da kiraz kırmızısıdır. Miyoglobin içeriği bakımından domuz etinde iki miligram bölü gram, kuzu etinde altı miligram bölü gram ortalama, sığır etinde ise gene ortalama sekiz miligram bölü gram e, miyoglobin bulunmaktadır. Her şey doğalken e, etlerin rengi böyledir. Fakat ette renk bozukluğunu meydana getiren diğer faktörler nelerdir? Özellikle P S E ve D F D etler bu için önemlidir. Etin su tutma kapasitesinde meydana gelen farklılıklardan dolayı ve ışığın e, farklı bir refleksiyonda e, olmasından dolayı renk farklılıkları gelişir. P S E et dediğimiz et zaten adı üstünde pale, İngilizce soğuk, soluk demektir. Soluk renklidir. Kas hücrelerinde tutulan e, fazla suyun hücre dışına e, çıkması nedeniyle oluşur. Yine D F D etler adı üzerinde dark, koyu demektir. Yüksek tutu-, su tutma kapasitelerine sahip olmaları nedeniyle su hücre içerisinde tutulmaktadır ve ışığın kırılmasından dolayı renk absorpsiyonu yüksek düzeydedir. Dolayısıyla e, oksimiyoglobin formunda suyu tuttuğundan dolayı pigmentin oksimiyoglobin formunda kalma olasılığı da azalmaktadır. Bunların tabii hepsi P S E olması ya da D F D olması kesim öncesi hayvanın antemortem hikayesine dayanmaktadır. Stres altında, kötü muamele altında kesilen hayvanların etlerinin kalitesi de doğal olarak etkilenmektedir. Sizin hayvanınız canlıyken ırk olarak, yaş olarak, Canlı ağırlık olarak, kas yapısı olarak çok mükemmel bir hayvan olabilir. Fakat kesime getirme sırasında yaşamış olduğu stresten dolayı kaslarında laktik asit birikmesi, kas glikojen depolarının o kesim sırasındaki çırpınma ya da kötü muamele sırasında tüketilmesi sonucu etin kalitesini büyük ölçüde etkiler. O yüzden hayvanları kesim öncesinde gerekli miktarlarda dinlenme, gerekli miktarlarda istirahat etme, e, padoklarda, antemortem e, durumda istirahat etmeleri sağlanmalı ve hayvanların stresten maksimum düzeyde uzatılması, uzaklaştırılması sağlanmalıdır. Hayvan refahı açısından da bu durum oldukça önemlidir. Gene bakteriyel aktivite etlerde e, rengi özellikle etkileyen bir, bir diğer faktördür. E, bakteriler sonucu e, etlerde kahverengimsi ya da yeşilimsi renkler oluşabilir. E, oksimiyoglobinle bakterinin e, birleşmesi sonucu e, negatif hidroksil grupları içeren metmiyoglobin oluşur ve kahverengi. Metmiyoglobinle bakterilerin birleşmesi sonucu kolego, e, koleglobin oluşur ki yeşilimsi bir renk olur. Gene sülfomiyoglobin oluşur ki gene yeşilimsi renkler oluşabilir. Bunlar da gene kokuşma belirtileri olarak karşımıza çıkmaktadır. Sülfomiyoglobin ve kolegomiyoglobin oluşumlarını bakınız burada şuralarda görüyoruz. Paketleme yine etler için e, et rengini etkileyecek önemlidir. Vakum paketleme, modifiye atmosfer paketleme ya da atmosferik paketlemeler gene et rengini belirlemede önemli faktörler arasında karşımıza çıkmaktadır. Oksijensiz paketlenen etler geçirgenliği, e, oksijen geçirgenliği yüksek ambalaj filmleriyle kaplanmalıdırlar. Eğer oksijen geçirgenliğini sağlayamazsanız et içerisinde etin içerisine oksijen teması olmayacağından dolayı etin rengi e, oksijensiz miyoglobin bileşimleri olan e, deoksimiyoglobin gibi e, kimyasal formlara dönüşebilir. Benzer şekilde vakum ambalajlı etler oksijenin ortamdan uzaklaştırıldığından dolayı koyu kırmızı renkte görünebilirler, görünmektedirler. E, oksijen içeren modifiye atmosfer paketlemelerde paket, paket içerisinde oksijen düzeyini yüksek miktarda tutmak için özel e, geçirgenliği düşük ambalaj materyallerle kapat, kapatılmalıdır ve o paket içerisindeki atmosfer oksijen ile birlikte atmosferde oksijen ile birlikte karbondioksit gazının da belli oranlarda kullanılması sağlanmalıdır. İşte yüzde altmışa kırk, yüzde yetmişe otuz gibi e, oksijen ve karbondioksit kombinasyonlarının kullanılması sağlanmalıdır. Genellikle Türkiye e, genellikle modifiye atmosfer paketlerde yetmişe otuz ya da seksene yirmi gaz karışımları özel olarak hazırlanıp vakumlu e, özel cihazlar tarafından paketlerin içerisine kullanılmalıdır. Böylece Hem oksimiyoglobin, yüksek oksijen olduğundan dolayı hem oksimiyoglobin oluşumu sağlanır ve dıştan baktığımız zaman biz tüketici olarak kırmızı, kiraz kırmızısı renkte etler gözükürüz. Hem de e, etin raf, e, etin albenisi artar. Fakat e, bu saprofit mikroorganizmalar, Pseudomonas gibi saprofit mikroorganizmalar da oksijeni kullandığından dolayı bunların çoğalması etin raf ömrünü kısaltır. Dolayısıyla e, ikisi arasındaki dengeyi sağlamak önemlidir. Bu etkenlerin de üremesini baskılamak için aerobik bakterileri baskıladığından dolayı yüzde yirmi yüzde otuz oranında saf oksijen kullanmak yerine yüzde yirmi yüzde otuz oranında karbondioksit de atmosfere eklediğimiz zaman e, biz dolayısıyla etin e, içerisindeki hem saprofit mikroorganizmaları belli ölçüde baskılamış oluruz hem de arzu ettiğimiz o kırmızı rengi sağlamış oluruz. Gevreklik ve tekstür, gene su tutma kapasitesi burada çok önemlidir arkadaşlar. E, etin su tutma kapasitesi özellikle bağlı su miktarı kaslarda daha sıkı ve daha katı yapıdadır. yapıdadır. Tersine e, bunun tersine su tutma, su tutma kapasitesi kötü olan etler daha yumuşak ve gevşek yapıdadır ve ıslak, damarlı bir tekstüre sahiptir. Kas içerisindeki yağlar, özellikle marbling dediğimiz ya da mermerleşme dediğimiz e, yağlar etin hem lezzetini hem de görüntüsünü e, oldukça pozitif etkileyen bir faktördür. E, yağ karkas soğutma sırasında katılaşır. Biftek, pirzola gibi etlerde e, uniform bir kalınlık sağlar. Dolayısıyla bu da lezzete yapılan katkı anlamında oldukça önemlidir. Yağlı etler veya yağın kas içerisinde homojen bir şekilde, fotoğrafta gördüğünüz gibi homojen bir şekilde e, dağılmış olduğu etler lezzet bakımından da oldukça kaliteli etlerdir. Bağ doku miktarı ya da konnektif doku miktarı gene benzer şekilde etin sertliğine ve gevrekliğine önemli rol oynar. E, büyük kas demetleri içeren ve e, büyük kas demetlerini saran perimüzyum tabakası fazla olan etler daha sert kaba etlerdir. Kol, bacak, e, but gibi etler hayvanın daha çok hareket ettiği için ve daha çok güç ürettiği için daha sert etleridir. Ama hareket kabiliyeti daha az olan daha değerli etler, e, raflarda daha pahalıya satılan etler, sırt ve bel kasları gibi etler daha az bağ doku içerdiğinden dolayı daha yumuşak etlerdir ve daha lezzetli, daha kaliteli etlerdir. Bunlar da zaten pişirme şekillerine göre farklılıklar göstermektedir. Kas demetlerini saran bu perimüzyum tabakaları vardı biliyorsunuz. Bunlar kolajen gibi e, konnektif dokulardan oluşmaktadır. Ve e, bu etin sertliğine ve etin gevrekliğine önemli katkılar sağlayan etlerdir. Teşekkürler.